Merhaba arkadaşlar, bugün Photoshop'ta bu ekranda görmüş olduğunuz gibi fotoğraflar yapmaya çalışacağız. Bunun için ilk başta arka planımın üzerine bir dikdörtgen çiziyorum. Onun da üstüne siyah bir tane çiziyorum. Siyah dikdörtgenin üzerine çift tıklama yaparsam veya sağ tık yaparak Blending Options'ı girersem bu sayfa açılıyor. Buradan bunu dip yapıyorum. Ve ayarlar da böyle olacak. Bunu da %0'a çekip OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi arkasını gösteriyor. Şimdi ben bunların ikisini tek bir grup yaparsam, ikisini seçerek grup halinde Ctrl J yapıyorum ve aynısından bir tane daha oluşturuyorum kendi üzerine ve Ctrl T yapıyorum. Şimdi yerini değiştirebilirim veya çevirebilirim. Ondan sonra bunun gibi fotoğraflar yapabilirim.